Merhaba arkadaşlar, burası Kuşadası Güzelçamlı. Burada son bir ev kaldı. Fiyatı 3 milyon 250 bin TL. Özel havuzludur. 10 tane ev vardı, bir tane kaldı. Site olarak düşünmeyin. Her biri müstakil bağımsız evdir. Videonun sonunda drone görüntülerini bir daha izleyin. Hadi evimize bakalım. Merhaba arkadaşlar, bugün yine Kuşadası Güzelçamlı'dayız. Burada kalan son bir tane ev, fiyatı 3 milyon 250 bin TL. 3 milyon 250 bin TL. Burada evler var bu fiyata ancak özel havuzlu değil. Bu evin havuzu özel, kendine ait. Yani bu rakamlara başka evler de var ama havuzları ortaktır. Burada aidat şu bu yok. Son bir tane kaldı. Yazın fiyatı daha uygundu. Ancak şimdi biliyorsunuz her şey güncellendi. Son bir tane villamız 3 milyon 250 bin TL satılıktır. Özel havuzlu Kuşadası Güzelçamlı'da denize 700-800 metre yakınlıkta, tek başına müstakil, aidatı yok, bir şey yok. Şimdi böyle tarayıp eve doğru gidelim. Başta bir, bu iki, bizimki ortadaki. Yani bu baştan doğu cephesinden saydığımız zaman ortadaki üçüncü ev diyebiliriz. Üçüncü ev diyebiliriz. Ve eve doğru gidiyoruz. Benim sunacağım ev bu. Baştan iki tane ev saydık. Bu üçüncü ev. Ve hafif yol çalışması var. Biz de böyle belaya bulaşmadan, çamura bulaşmadan evimize doğru geldik. Sevgili arkadaşlar, duvarlar kalın 25 santim betondan yapılmış. Üstüne böyle tellerle bir dekor yapılmış. Dekor diyebiliriz ya da güvenlik amaçlı perfoje diyebiliriz. Bahçe üstüne de bir koruma amaçlı bir şey yapmışlar. Bunlar lambalar, bahçe aydınlatmaları ve geldik araç park yerinden eve doğru giriyoruz. Evet, hem araç park yeri hem normal evin girişi. Burada peyzajı da bugün mükemmel bir yağmur yağdı. Bunlar da eve cidden güzel bir dekor sağlamış. Bunlar da eve güzel dekor sağlamış. Evet, 3 milyon 250 bin TL. Evin çelik kapısı orada. Biz çelik kapıya varmadan önce burayı bir gösterelim. Burada bir ufak havuz yapmışlar. Büyük havuz. Burada havuz metrekaresi cidden büyük. Cidden büyük. Buraya keşke elektrik böyle spotlar yapsalarmış. Yapılabilir ancak. Dilerseniz buraya spotlar yaparsınız. Bu güneş kırıcı ya da dekor ya da süs adına ne dersek diyelim. Bunu yapmışlar. Yerlerdeki granitler de kaygan olmayan granitler. Biraz da yağmur yağdı. İşte yağmur yağınca bereket oluyor, bir şey oluyor. Haliyle çamur da olmuş. Evet.
Bu tarafta da bahçemiz var. Dört tarafı açık. Havuzun etrafında rahat hareket edebilirsiniz. Evet. Burada motor dairesi. Havuz silkimer sistem sanırsam. Evet, silkimer sistem. Yani orada güneşleme yeri var. Burayı bahçeye bırakmışlar. Dilenirse buraya da bir şeyler yapılır. Değil mi Furkan? Burayı gösterdik. Furkan şimdi ben oraya geleyim. Sen benim yerime geç. Çamur olunca çamura bulaşmayalım. Çamura bulaşmak. Hani çamur adam diyorlar ya. Çamur olmayalım. Evet, havuzun seramik renkleri de gayet güzel. Aydınlatmalar da güzel. Biraz daha gitsen olur mu acaba? Heh. Burada zaten bu balkon statiği asmolen çözmüşler. Baya uzun. Neredeyse 3 metre. Burada zaten kış bahçesi, yaz bahçesi, havuz başına şezlongta şu bu. Zaman baya da geçer burada. Solaryum yapsanız orada zaman geçirirsiniz. Böyle gösterdik. Şimdi solaryumda bir fazla güneş, hani ben yanayım, tatile gittim, rengim bronzlaşsın diyenler için güneşte kalmak isterseniz daha fazla güneş almak için karşıya da bir şey yapılır. Ve etrafı dolaşmadan veya çamura bulaşmasan bu tarafı da göster. Furkan. Ha. Oradan gösteremez misin? Bahçeler çamur. He, tamam, affedersin. Ben sana dedim oradan yap.
Çamura girmem lazım.
Ya girmiyorsun. Oraya git, oraya git, git, git. Oradan. Kıyıdan bak. <laughs> Çamura. Çamursuz hayat olur mu? Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bak oldu. Heh. Nuh komutan sana selam olsun. Bak ben sana diyorum, Nuh komutan bana diyordu ki ben askerde sürünüyordum ya, tam çamur oluyorum. Bir iki tokat yedikten sonra bir daha aynı çamura yatıyordum ama çamur olmuyordu. Demek ki insan bir şey bulur. Ve buraya ne yapmışlar? Bunlar ne? Bu taşlar da buraya hem su gideri hem de dekor amaçlı bir şeyler yapmışlar arkadaşlar. Altta salon, mutfağımız var. Birazdan göstereceğiz. Bu aydınlatmalar da iyi. Binanın kimliği burada, böyle telefonu okuttunuz mu buna, binanın bütün geçmişi, biyografisi, projesinde görürsünüz. Sevgili arkadaşlar, bina kimlik sertifikası. Artık bazı hayvanlar kulağına bir şey takıyorlar. Binanın kulağına da bir şey takmışlar. Yani bu da bence çok güzel. Bunu kim yaptıysa, bakanlık mı yaptı? Bunlar kendileri mi yapıyor? Ve geldik eve girmeden bir de arkayı göstereyim. Bu bitkiler de evet etrafları böyle bağımsızlaştırmış. Bunlar da volkanik taşlar. Bu taşlar da güzel olmuş. Böyle yazlık havası. Renkler koyu renk. Biraz da böyle değişik bir şey kullanmışlar. Gel. Gel, bura iyiymiş. Burayı tam göstereceğiz.
Evet. Böyle klima ünitelerinin yerlerini de hazırlamışlar. Ve arkadaşlar biraz uzatıyor muyuz? Kusura bakmayın. İyice anlarsınız. Ha, bu göstermeye çalıştığımız bahçe tarafını da gösterdik. Yine asmolen dediğim gibi işte görüyorsunuz onlar statik dışarıya da çıkıntı yapmış taşları. Bu ambinasyon, bu ışıklar mışıklar yaratılıyor. Bu da buradan geliyor, bu su borusu bile kaliteli su böyle bahçeye geliyor. Sular kanalizasyona bağlanmıyor biliyorsunuz. Yasal değil. Yağmur suyu bahçeye akması lazım. Otomatik sulama sistemi var ancak şu anda faal değil. Bakın borular burada. Yani dediğim gibi 3 milyon 250 bin site içinde ortak havuzlu evler var. Ancak kendine ait özel havuzu yeni sıfır yok. Su sayacı burada da başka bir şey ve evimize merhaba diyoruz. Evimize merhaba diyoruz. Işıklar olsaydı daha iyi olacaktı. Merhaba dedik. Burada bir tane portmanto var. Karamara bir şey benim gibi. Bu duvarlarda granit yapmışlar. Bu camda bu merdiven hemen yukarı çıkıyor mutfak karşıda. Ve Furkan'la geldik. Bir salonu gösterelim. Yüzümüzü tekrar çelik kapının arkasında olan mutfağa çevireceğiz. Bura TV ünitesi arkadaşlar. Klima da hemen üstünde şapkası oluyor. Havuz başını zaten gösterdik. Bu da komple havuza bakıyor. Üstte de böyle 3 metre bir teras var. Büyük büyük böyle pergüle görevi görüyor. Yerden ısıtmalı. Yerden ısıtmalı, evet. Granitler gayet güzel. Bu evin en güzel yeri granit kullanımı. Buna ada mutfak diyebilir miyiz? Servis masası falan şu bu. Evet. Mutfağın ayrı bir kapısı var, dışarıya çıkılıyor. Ocağı da koymuşlar. Dablumbaz da koymuşlar. Buradan da dışarı gidiliyor. Panjurları var. Sinekliği var. Eviye. Burası bulaşık, ocak. Buna gerçekten şişman buzdolabı diyebilirim. Büyük bir buzdolabı girebilir buraya. Burayı gösterdik. Bu duvarda gösterelim. Bu duvarda komple granit yapmışlar arkadaşlar. Bu konsol merdiven artık beton değil, hazır merdiven yapmışlar. Bu biraz daha modern duruyor yeni yapılarda. Ve burada bir lavabo var. Gel babacığım. Bir lavabo var. Duvarlarda ufak tefek kusmalar olmuş. Bu da banyo. Yağmur yağmış. Muhtemelen bakarsan bağ olur, bakmasa dağ olur. Sahibi kapı baca açık olunca bu ama eve leke oluşturmaz. Ve şimdi üst kata çıkıyoruz. Konsol merdiven diyorlarmış buna. Bunun adına konsol merdiven. Muhtemelen bu ebat 90 santim falan var. Yine burada granit kullanmışlar. Bu cam bir bütündür bu cam. Gene havalimanlarında falan görürsünüz ya böyle. Bunlar vidalar, midalar. Evet ve geldik, geldik, geldik.
Geldik. Çıkar çıkmaz hemen burada bir banyo var. Şimdi size koridoru da tekrar göstereceğiz. Zemin üstü birinci katta koridor nasıldır? Ona da bir göz atacağız. Bu da banyomuz arkadaşlar. Hilton dolap, klozet, ayna seti ve duşakabinimiz de burada. Taşlar da fena değil. Furkan biraz hareket et, burayı göster kurban oldum. Heh. Evet. Burası da duşakabinimiz. Banyoyu da özetledik. Kapılar panel kapı, gayet güzel. Ve koridoru da çıkmışken zemin üstü birinci kattayız. Altta salon, mutfak, bir ayak yolu vardı. Havuzu, çevreyi özetledik. Tabi bu spotlar yanmış olsaydı daha güzel olacaktı. Burada günün birinde bir şeyiniz olursa çatıya bir şey takmak isterseniz buradan böyle kuş olur uçarsınız bir merdivenle bir şeyler. Ve geldik oda 1. Bu oda 1, oda 2, oda 3. Üçü bir balkon var, paylaşıyor. Birazdan göstereceğiz. Yerdeki granitler ahşap desenli granitler. Evet, buraya da televizyon ünitesi için bir yer yapılmış. Kapılar panel kapı, elektrik aksamı artık eskisi gibi değil. Kimse ben en iyisini yapıyorum demeye çalışmasın. Çünkü her şey kontrolde, elektrik aksamı artık mecbur çok fazla yapmaları lazım. Elektrik mühendisleri, elektrik kurumu takip ediyor. Ama biri iyi kablo kullanır, biri biraz daha ucuzunu kullanır. Bu durumlar istisna. Bu durumlar elektrikçinin biri size bir ev der ki ben 3 liraya yaparım, biri de der ki 3,5'a. Hani bazıları aza kanaat etmiyor ama emin olun kaliteli kullanacağı kablodan hesap yapıyor olabilir. Ve geldik ebeveyn banyolu odamız. Denize 700-800 metre son kalan villa, özel havuzlu, otoparklı. Evet, üçüncü odasını gösteriyoruz. Burada da bir tane gardırop yapmışlar. Yerden ısıtmalı gardıropumuz bu. Gösteriyor musun babam? Gardırop bu. Buraya yatak, yorgan, yastık koyarsınız. Burada da terekli raflar var. Ve kapı oradaydı. Buradan da banyomuza girdik. Evet. Yani burada bitmeden ben sunmuştum. Keşke alaydınız. O ne oluyor, kıyamet mi kopuyor diyenler bırakmadınız. İhtiyacı olanların da kafasını. Kimse sistemim yok. O yüzden belki o zaman alan alırdı. İşte olmadı. Şimdi de 3250 oldu. Ama bu fiyata da kalmaz. Yani durum bu arkadaşlar. Burayı da sunduk. Saygılarımı sunuyorum. Kuşadası Güzelçamlı'dan herkese selamlar, saygılar. Bir hatam olduysa kusura bakmayın. İyi günler. Evet, evi özetlemeye çalıştık. Şemasını da drone yukarıdan görüntüsünü bir daha size özetliyoruz. Son kalan ev dediğim gibi arkadaşlar, mantar gibi inşaatlar yapılıyor. Fiyatlar da gittikçe yükseliyor. Yapabildiğimiz kadar, sunabildiğimiz kadar, dilimizin döndüğü kadar Size özetlemeye çalıştık arkadaşlar. Didim'de var, Kuşadası'nda var. Biz de bir ayağımız burada, bir Didim'de size bildiklerimizi özetlemeye çalışıyoruz. Ev tatlı şirin ev. Fiyatlar keşke böyle bir kararda dursaydı ama yapacak bir şey yok. Geç kalan geç kalmış olur. Bunu da özetledik. İyi günler.